Balayı için Assos'a gidiyoruz. Bali'ye mi gitsek, oraya mı buraya mı derken sonunda tavsiye üzerine ülkem canım ülkem deyip Assos'a gelmeye karar verdik. Gitmek isteyenler için çok faydalı bir vlog olacak, baştan söyleyeyim. Burası Kadırga Koyu.
Burada bir sürü otel ve kamp alanı var. Burası da bizim kaldığımız otel. Aslında biz balayı çifti olduğumuzu söylemiştik ama söylemesek de olurmuş. Hiç de bir şey fark etmedi.
Tavsiye üzerine geldik buraya. Assos Dove Otel.
Kadırga Koyu'ndaki tek dört yıldızlı otel diyebiliriz. Size şöyle bir oteli göstereyim. Biz standart bir oda tutmuştuk. Otelin genel olarak manzarası çok güzeldi. Odaları da size birazdan göstereceğim. Bizim odamız hemen böyle havuzun yanındaydı. Aquapark tarzı bir havuzu var. Çocuklar için de çok kullanışlı. Ben buranın doğasına gerçekten bayıldım. Bozulmamış bir doğası var. Havası çok temiz. Yeşil ve mavinin birleştiği bir nokta. Burada denize bakarken şeyi düşünüyorum. Ay derin mi, biz giremez miyiz acaba falan. Burada akşam dışarı çıkmaya karar verdik. Hemen bir saçlarımı ucundan ucundan maşalıyorum. Ve hazırız. Çıktık. Otelin genel olarak gün batımı manzarası çok iyiydi. Biraz ona göz gezdirdikten sonra Kadırga Koyu'nda yine Baykuş diye bir mekana gittik. Ee, burada mezelerini çok beğendiğimi sizlere söylemeliyim ama ana yemekler biraz pahalı. Devamı için Part ikide görüşürüz.